Ya Resulallah, seni ihtiyarlatan şey ne diyor? Mürselat ve Vakıya suresi diyor. Beni ihtiyarlattı. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol yani. Müslümanın reçetesi bu olacak yani. Hazreti Ayşe annemize soruyorlar Resulullah Aleyhisselam'ın ahlakı. Ayşe annemiz ne diyor? Siz Kuran okumaz mısınız diyor. Onun ahlakı Kur'an'dır diyor yani. Sonra Müminun suresinin 10 ayetini okuyor değil mi? 10 ayeti müminleri tarif ediyor yani. 10 ayet. Kad eflahal müminune diye başlıyor. Müminler kesinlikle kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında derin saygı içindedirler. Onlar ki faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Zekatı verirler, iffetlerini korurlar. Sadece eşleriyle ve ellerinin altında olanlarla yetinirler. Bunlardan dolayı da kınanacak değillerdir. Ama her kim bunun ötesine geçmek isterse işte haddi aşanlar onlardır. Yine o müminler emanete ve ahitlerine sadakat gösterirler. Namazlarını titizlikle eda ederler. İşte varis olacaklar bunlardır diyor ayet-i kerimede. Allah bizi bu özelliklere sahip etsin inşallah. Mümin innellezine amenu ve amilu salihat, inanacak ve inandığını en güzel şekilde yaşayan adam olacak ki yevme la yenfe'u malun ve la benun diyor Allah Azze ve Celle, o gün ne mal fayda verecek ne de evlat. Ancak insanoğlu salim bir kalple Allah huzuruna geldiyse, temiz bir kalple işte onun faydasını ahirette görecek yani. Ahirette bize fizikten, kimyadan, arkeolojiden, sosyolojiden sorulmayacak değil mi? Kur'an'ı okumak, anlamak, hayatına tatbik etmekle ilgili suallerle karşı karşıya geleceğiz yani. Allah bizi gaflet içinde olanlardan etmesin yani.